Merhabalar Artı Bir T V izleyicileri, ben İsmet Tanlı. Yeni bir Kuş Bakışı programında sizlerle birlikteyiz. Hatay'da iki gündür kayıp olan on yaşındaki Suriyeli genç, vücudunun yarısı toprağa gömülü, üzeri kayalarla örtülü bir şekilde ölüme terk edilmiş halde bulundu. Bu olay dayısı tarafından gerçekleştirildiği e, kolluk güçleri üzerinden tespit edilerekten dayısı gözaltına alındı, tutuklanaraktan cezaevine gönderildi. Evet sevgili izleyiciler, bu yaşanan son vaka bize entegre olmakta zorlanan, entegre olmayı hiç düşünmeyen, hiç kaygısı dahi olmayan ve en çok Suriyelinin yaşamış olduğu Adana'dan Artı bir T V'den ben sizlere buradan sesleniyorum. Devlet e, istatistik verilerine göre Adana'da yaklaşık e, üç yüz bin Suriyeli yaşamakta olduğu söylenmekte. Bence bu çok e, doğru değil, doğru olmadığını zannediyorum. Çünkü neden? Ben daha önceki programlarımızdan birinde de e, aynı konuya değinmiştim. Eskiden bunların e, burada kalmaları için bir kimlik kartı veriliyordu. Bir vatandaşlık numarası ya da oturum oturum alıyorlardı. E, bize o e, kimlik kartlarını e, gelip kayıp ilanı veriyordu bu Suriyeliler. Ben e, o gelen Suriyelinin vatandaşlık numarasını bilgisayara kaydediyordum. Aynı kayıt numarasından bana dört beş kişinin geldiği, dört beş farklı kişinin geldiği ve kayıp ilanı vermeye çalıştığına ben birebir şahit oldum. Bunlar e, maalesef üzülerekten söylüyorum bunu. De, devlet de belki iyi niyetli davranıyor. Hani e, mültecidir, işte savaştan kaçmışlardır, buraya gelmişlerdir vesaire vesaire. Ama şimdi orada şu anda savaş yok. Şu anda e, seçilmiş bir cumhurbaşkanları var. Şu anda hani e, kendilerine göre bir düzen kurmuş durumda. E, bunlar oraya gitmemek için ya da oradan kaçak gelen insanlar bir kişinin kimliği üzerinden beş tane kimlik çıkartıyorlar. İşte e, Polis bir kimlik sorduğunda ya da bir olay, bir vaka olduğunda işte bu atıyorum Muhammed bilmem ne falan filan. Ama biz bilemiyoruz o Muhammed mi, Ahmet mi, Mehmet mi kim olduğunu. Dolayısıyla Adana'da bence e, yaklaşık bir milyona yakın Suriyeli yaşadığını ben düşünüyorum. Bu mantıkla yola çıkaraktan. Yani bir kimliği beş kişi kullanıyorsa, devlet iki yüz bin var diyorsa kayıtlı Suriyeli, e, çarpı beş diye düşünüyorum ben. bir milyon Suriyeli yaşıyor diye düşünüyorum ben bir Adana'da. E, bir de şöyle bir tehlike var. E, çoğalma hızları onlarda e, her bir ailede beş ya da altı çocuk yapıyorlar. Bizdeki çoğalma e, oranı bir nokta altı, onlardaki beş, hatta beşin üzerinde altıya yakın. Devlet yardım yapıyor bunlara. E, sağlık bedava, sosyal güvenceleri devlet arkasında, devletimiz arkasında. Bunlar Ümit Özdağ, daha önce almış olduğum programda da biz Ümit Özdağ söylemişti bunu, onun tespitiydi. E, bu gidişle e, iki bin otuz iki bin otuz beşte bizim Adana'da, e, Adana'nın nüfusu üç milyon, yaklaşık üç milyon. Bunları biz bir milyon diye tabir ediyoruz. Devletimiz iyi niyetli şekilde iki yüz elli üç yüz bin civarında olduğunu söyledi. Ama e, bunlar bu hızla çoğal, çoğalaraktan neredeyse bizim yerli halkın nüfusunu yakalamış olacaklar ve dolayısıyla e, karşımızda potansiyel bir tehlike olaraktan karşımıza çıkacaklar. Neden potansiyel bir tehlike? Çünkü e, kültürümüze entegre olmamış bir e, Suriyeli, e, çocuğu dünyaya geliyor, kendi aralarında kapalı devre yayın yapıyorlar. Kendi kutlamalarını kendileri yapıyorlar. Kendi e, gıdalarını kendi e, bakkalından, marketinden, gıda satan yerlerinden alan bir Suriyeli. E, dolayısıyla hatta şu da vardı. Ben e, Ümit Özdağ'la yaptığımız programda Ümit Özdağ'a söylemiştim bunu. E, bir tane tanıdığım Suriyeli tacir vardı, tüccar vardı. E, bu buradaki Suriyelilerden her gün yaklaşık e, bir milyon dolar civarında para toplayıp onlara sattığı ürünleri temin ediyordu. Yani ticaret yapan Suriyelilere. E, o ürünleri de Türkiye'den değil, yurt dışından temin ediyordu. Gümrükten alıyordu, ithal ediyordu, getiriyordu, bunlara veriyordu, bunlar satıyordu. E, bu Tüccar olan işte marketi, iş yeri, ne bileyim esnaf olan Suriyelilerin çoğunun da vergi kaydı yok. Yanında çalışanların sigortası yok. Bizler burada paşa paşa vergilerimizi öderken, sigortalı yanımızda çalışıyorsa sigortalı gösterip primlerini öderken onlarda hiç böyle bir kaygı zaten yok. Ee, netice itibariyle nihayete varırsak şimdi on yıl sonra daha da çoğalacak bir Suriyeli ve kendi kültürünü bize empoze etmeye çalışacak bir Suriyeli. Onun haricinde ekonomik anlamda kalkınmış bir Suriyeli ve dolayısıyla bizim gibi yerli halk geride kalacak yerli halk. Yani bu, bu gidişatta devletimizin, büyüklerimizin bir an önce el atması lazım. Buradaki Suriyelileri ya entegre etmeleri lazım burada kalacaklarsa, ki zor görünüyor. Yani ya da şu da yapılabilir. Biz arkadaşlar arasında konuşuyoruz mesela. Bizim ödediğimiz vergileri bunlara da uygulasalar, on, onlar da bu vergilere tabi olsalar tahminime göre herhalde kendi kendileri gönüllü bir şekilde gidebilirler, giderler diye düşünüyorum Suriye'ye. Öte taraftan da mesela konuşmuş olduğum birkaç Suriyeli e, şunu söyledi bana. Ben dedim ki gidecek misiniz? Orada işte şu anda rejim değişti, Esad devrildi, e, yerine işte başka birisi geldi, Amerika destekli. Onlar da henüz hala demokrasi olmadığını, hala e, karakol, kolluk kuvvetleri olmadığını, elektrik olmadığını, su olmadığını, daha henüz erken olduğunu söylediler. Ben e, iyi niyetli düşündüm. Tabii ki zamanı geldiğinde topraklarınıza dönersiniz diye ben de onlara telkinde bulundum. Onlar da evet dönmeyi düşünüyoruz dediler. Benim konuşmuş olduklarım. Ama görünen o ki işte bugün Esad rejimin devrilmesi, Esad'ın ülkeyi terk ederekten Rusya'ya kaçışının birinci yıl dönümü idi. Ve kutladı bunu Suriyeli şimdiki orada yaşayan insanlar çok büyük bir bayram havasında kutladılar. Yani şu anda zaten e, ülkedeki en büyük sorun ekonomik sorun. Adana'nın birinci sorunu ekonomik sorun, işsizlik, daha sonra uyuşturucu geliyor. E, burada e, Suriyelilere tabii ki e, bize entegre olduktan sonra, bize uyum sağladıktan sonra, kanuna, hukuka, kurala uyduktan sonra tabii ki paylaşabiliriz bir takım şeyler. Ama şu an görünen o ki bu çok e, İyi niyetli bir düşünce benim düşüncem. Yani e, bunlar ne gitmeyi düşünüyorlar? Ülkeleri paramparça olmuş, savaşmamışlar, kaçmış gelmişler. Biz de burada mesela Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarla birlikte benim dedem de savaşmış Kurtuluş Savaşı için. Biz de, biz de şehit vermişiz. Bir sürü insan kan dökmüş bu topraklar için. Ondan sonra egemenliğini elde edip işte Cumhuriyeti ilan etmiş Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları. Şimdi onların oradan vatanlarını ufak e, bir işte terörize örgütle başlayan, IŞİD'le başladı. Ondan sonra işte S D G, ondan sonra e, Ö S D, ne bileyim bir sürü böyle kısaltılmış harflerle dolu e, terör örgütlerinin ortaya çıkmasıyla birlikte kaçıp geldiler. Bu taraflara sığındılar. Tabii ki e, bu olası şey uluslararası hukukta da var. Yani e, sığınmacı konumundakini Birleşmiş Milletler'e üye olan, e, uluslararası anlaşmalar olan bütün ülkelerin e, koruyup kollamak zorunda olduğu bu bir gerçek. Bu bir aşina. Ama burada çok farklı bir durum var. Tekrar tekrar söylüyorum. E, bizim kültürümüze entegre olmamış bir Suriyeli. Biz onları beğenmiyoruz. Onlar bizi beğenmiyorlar. Ama aynı vatanda, aynı toprakta yaşıyoruz biz bunlarla. E, hiçbir tedirginlikleri yok. E, yani kendi aralarında az önce söylediğim gibi kapalı devre yapan bir Suriyeli. Yani bizim işimiz hiç de kolay değil. on yıl sonra, on yıl dediğimizde çok uzak bir e, tarih değil yani işin gerçeği. Evet, e, sevgili yetkililer, sevgili devlet büyüklerimiz, bir Adanalı olaraktan, bir Adanalı gazeteci olaraktan sizden istirhamım bu konuyu mercek altına yatırıp bir an önce önlemlerini almanızdır. Ha, çalışmalar yapıldığını biliyorum, evet, e, saygı da duyuyorum ama çok yeterli olmadığını görüyoruz o çalışmaların. Yani bunların geri dönmesi için teşvikler yapıldığını biliyoruz. E, gelip devlet büyüklerimizin bunların kanaat önderleriyle falan konuştuğunu biliyoruz. Ama maalesef yeterli değil. Maalesef yeterli değil. E, bunları kendi ülkelerine geri göndermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an görünen tablo o. Yani hani e, tabiri caizse görünen köy kılavuzu, kılavuzu istemez. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü maruzatım da bundan ibarettir.